Amerikan Hastanesi 1920 yılında kurulmuş ve 1995 yılında Vehbi Koç Vakfı'na devredilmiş Türkiye'nin ilk özel hastanesidir. Amerikan Hastanesi, başta Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi ile birlikte olan akademik çalışmaları olmak üzere uluslararası bağlantıları ile bölgesinde ve sektöründe en iyi sağlık hizmetini vermeyi hedeflemektedir. Tıbbi bakım süreçlerini ve hasta bilgilerinin gizliliğini destekleyecek tüm teknolojilere sürekli yatırım yapmak Amerikan Hastanesi'nin en önemli ilkeleri arasındadır. Her zaman ilklerin yaşandığı Amerikan Hastanesi, bilgi teknolojilerinde de en güncel teknolojileri hayata geçirmeyi görev edinmiştir. Bu noktada bulut üzerinden kullandığımız yeni ofis bizim için heyecan verici bir deneyim oldu. Kurumsal yazılımlarımızın kullanımı gün geçtikçe artıyor ve verilerimizin boyutları büyüyor. Bu yazılımlar arasında vazgeçilmez olan Microsoft Office uygulamaları ekip olarak etkin ve verimli bir çalışma ortamını bize hep kendi veri merkezimizden hem de buluttan kullanma olanağı sağlıyor. Böylece hem esneklik hem de kontrol gücünü kolayca elde ediyoruz. Bunu görür görmez yeni ofisi hastane bünyesinde kullanmak üzere çalışmalarımıza başladık. Yaşadığımız deneyim sonunda hastaları ile özel olarak ilgilenen hekimlerimiz ve hekimlerimizi destekleyen birimlerimiz için yeni ofis ile daha hızlı, daha görsel, daha güçlü çalışmalar ve sonuçlar çıkaracağımızı düşünüyoruz. Tablet bilgisayar kullanımı ile birlikte daha kolay, hareketli kullanım ve anlık paylaşım avantajları ile kurumumuzda süreçlerimizin teknoloji üzerinden yürütülecek olması bizi heyecanlandırıyor. Yaptığımız uyum ve kullanıcı alışkanlığı testleri sonucunda yeni ofisin kurulumlarını hızlıca gerçekleştirmeyi kısa dönemdeki planlarımıza dahil etmiş durumdayız.
Amerikan Hastanesi'nin sağlık sektörüne sunduğu hizmetin farklılığını yaratan multidisipliner hasta bakımı yaklaşımında önemli bir yeri olan husus veriye ulaşım hızıdır. Bu ulaşım hızının sağlanması noktasında da Microsoft tarafından sunulan ve deneyimlediğimiz yeni Office uygulamaları bizlere önemli katma değer sağlamaktadır.